Arkadaşlar merhabalar. Şimdi de Birinci Dünya Savaşı sonunda Osmanlı ile imzalanan Mondros Ateşkes ve Mondros Ateşkesi'ne Anadolu halkının tepkisi olan cemiyetler ve Kuvayi Milliye'yi anlatalım. Öncelikle Birinci Dünya Savaşı boyunca yönetimde kim vardı? İttihat ve Terakki Fırkası vardı. Bu parti savaşı kaybettiğimiz anlaşılınca kendini feshetti, yani kapattı. Sadrazam olan Talat Paşa, ki Talat Paşa bin dokuz yüz on yedi yılına kadar Dahiliye İçişleri Bakanı'ydı. bin dokuz yüz on yediden sonra sadrazam oldu. İstifa etti. Yerine Ahmet İzzet Paşa Wilson ilkeleri doğrultusunda ateşkes talebinde bulundu. Mondros Ateşkes imzalandı. Peki Mondros nerede imzalandı? Mondros Ateşkes Anlaşması Limni Adası'nın Mondros limanında demirlemiş olan Agamemnon zırhlısında imzalanmıştır. Peki bu anlaşmayı kim imzaladı diye sorarsak Mondros Ateşkesi altıncı Mehmet Vahdettin döneminde Ahmet İzzet Paşa hükümeti adına dönemin Bahriye Nazırı, yani donanma komutanı Rauf Orbay tarafından imzalandı. Karşı tarafta ise itirafları temsilen İngiliz General Calthorpe Mondros Ateşkesi'ni imzalamıştır. Peki Mondros Ateşkesi bizim için iğrenç ötesi bir anlaşma ama o dönemin devlet erkanı maalesef bunu gönül rahatlığıyla imzaladı. Neden imzaladı ona bir bakalım. En temel sebebi Wilson ilkelerine güveniyoruz. Temel neden? Wilson dedi ya, Türklerin çok olduğu yerde Osmanlı yaşayacak. İşte buna güvendik biz. Ve İngiltere'nin hoşgörüsüne kavuşulacağına dair bir inanç var. Lloyd George diyor ki, medyaya açıklama yapıyor. Biz diyor Anadolu'ya Türkleri esir etmek için değil, modern dünyanın parçası yapmak için gidiyoruz diyor. Yalana bak. Ama buna inanan tabii binlerce insan çıkıyor. Ve İstanbul'da İngilizleri Sevenler Cemiyeti kuruluyor. Ve arkadaşlar üye sayısı kırk bini geçmiş. İnanılmaz kötü bir rakam. Demek ki ciddi ciddi bu olaya, yalana inananlar var. Ve müttefikler ile bağlantımız kesildi. Çünkü Bulgaristan savaştan ayrıldı. Bulgaristan hatırla, Almanya Osmanlı kara bağlantısı kuruyor. Almanlar bize para ve silah gönderiyordu. Almanya ile bağlantı kesilince silah da bitti, para da bitti.
Ve Osmanlı kuvvetlerinin Suriye, Filistin, Irak cephelerinde İngiliz ileride tutunamaması, yeniliyorum yani, daha beter olmayalım düşüncesi de hakim oldu. Ve İngilizler boğazlarıyla İstanbul'a doğru yeniden yöneliyor. Tamam, bin dokuz yüz on birde Çanakkale'de durdurduk ama adamlar bir daha hazırlanıyor. Savaşla İstanbul'a girerlerse daha beter oluruz duygusu da hakim. Ve Çanakkale cephesi hariç tüm cephelerde zaten yenildik. İlla ki bir ateşkes imzalayacağız. Ve halk savaştan bıkmış, usanmış. Balkan savaşları dört yılda bu genç insan Anadolu'da kalmamış adeta arkadaşlar. O yüzden yıllardır savaşan bu insanlar ki arkada çoluk çocuk kaldı. Savaştan bıktık, usandık diyorlar. Bu yüzden Mondros Ateşkesi kamuoyunca da açıkçası olumlu karşılanmış. Evet, toplamda yirmi altı tane maddesi var. Ben bu maddeleri paketledim size ve yorumlarını yapacağım. Bir, Boğazların yönetimi itilaflara verilecek deniyor. Osmanlı toprak bütünlüğü bozar mı? Bozar. Çünkü bizim Trakya'da toprak var, Anadolu'da toprak var. Ortada boğazlar. Boğazlar sen İngiliz'in Fransa verirsen Trakya Anadolu bağlantısı kopar, Osmanlı toprak bütünlüğü bozulur. Hükümet haberleşmesi dışındaki her türlü haberleşme ağına itilaflar el koyacak. Bak bu da bizim doğrudan aynı yukarıdaki bir egemenliğimizi izlediler. Peki haberleşme ağımıza el konulacaksa bu adamların niyetinin işgal etmek olduğunu gösteren bir madde. Yani işgallerin habercisi ve amaçları şu: ulusal çapta örgütlenmemizi engellemek. İzmir işgal edilirse Çanakkale'nin haberi olmayacak. Antalya işgal edilirse Adana'nın bundan haber olmayacak. Dolayısıyla ulusal çapta örgütlenmemizi engellemeye yönelik bir madde bu. Ki zaten cemiyetlerin ilk etapta bölgesel olma nedeni de işte bu madde olacak. üç. İtilaflar güvenliklerini tehdit eden her yeri işgal edecekler. Anlaşmanın en tehlikeli maddesi. yirmi altı tane maddeden yedinci sırada. <coughs> İşte bu madde işgallere hukuki zemin hazırlıyor arkadaşlar. Osmanlı ülkesinin tamamını işgale açık hale getiriyor. İşte bu madde Osmanlı'yı fiilen bitirdi. Artık Osmanlı kağıt üzerinde kaldı. Ortalıkta bir paşa var, ortalıkta bir İstanbul hükümeti var ama söz hakkı, irade onlarda değil artık, işgalcilerde. İşte bunun nedeni yedinci madde. Vilayet Sitte'de ki o altı yıl demek, Erzurum, Van, Harput dediği yer Elazığ'dır, Diyarbakır, Sivas ve Bitlis. Bir kargaşa çıkarsa itilaflar buraları da işgal edecek.
Anlaşmanın yirmi dördüncü maddesi bu. İyi de arkadaş, yedi numaralı madde zaten, yedi numaralı madde zaten her yeri işgale açık hale diyor, getiriyor. Ekstradan altı tane vilayet sayıp da oraları da işgal ederiz diyorsan demek ki özel bir niyet var. Nedir o özel bir niyet? Doğu Anadolu'da bir Ermeni devletine zemin hazırlamak. Hatırlarsanız gizli anlaşmalarda burası Çarlık Rusya'ya vaat edildi. Ama onlar yıkıldı ya, artık niyet Ermenistan'a dönmüş gördüğünüz gibi. Ve Osmanlı ülkesindeki Alman, Avusturya memur ve askerler Osmanlı ülkesini terk edecek. Bak, dünya ile bağlantımı kesiyorlar. Bir de Osmanlı'nın bağımsızlığı tamamen gitmiş. Hangi devletle muhatap olup olmayacağımızın kararını işgalciler verecekmiş. Ve Osmanlı Kafkasya'da savaş öncesi sınırlarına çekilecek. Hatırlayalım. Kafkas İslam Ordusu, Nuri Killigil, Azerbaycan Bakü'ye kadar gittiydi ya, o ordu maalesef geri çekildi. Dolayısıyla Bakü, Kars, Ardahan vesaire tekrardan kaybedilmiş oldu bu anlaşma ile. Askeri maddelere bakalım. Osmanlı ordusu terhis edilecek, cephanelerine el konulacak. İşgalleri kolaylaştırıcı madde bu. İşgaller kolaylaşır. Niye? Savunma gücüm yok. Bu arada arkadaşlar bu bir ateşkes. Ateşkeslerde böyle madde olmaz. Ateşin adı ise atı adı üstünde ya. Ateşi kes. Askerler, bizim asker, karşı tarafın askeri elde tetik, siperde beğenir. Devlet liderleri barış konferansı yapar. Şartlarını öne sürerler. Kabul etmezsek savaş kaldığı yerden devam eder. Ama bizimkine bak. Adı ateşkes, kendi adeta bir barış anlaşması. Peşin peşin esareti kabullenmiş bizim Osmanlı yöneticileri maalesef. Ve Osmanlı donanmasına el konulacak diyor. Buyur. Ya senin başkentin İstanbul, yarımada üzerinde, üç tarafı denizlerle çevrili. Başkentini neyle koruyacaksın sen? Sen donanmayı verirsen demek ki başkentimiz güvenliği kalmadı. İyi de ben üç yıl önce Çanakkale Cephe'de binlerce kaybı niye verdim be ya? Niye verdim? Şimdi adamlar ellerini kollarını sallaya sallaya İstanbul'u işgal edecekler. Niye? İmza attın diye. Sadece iç güvenliği sağlamak için Osmanlı jandarması bırakılacak. Bak sinsiliğe bak. Ordu olmayacak ama jandarma olacak. Buradaki niyet de şu. İşgal edecekler ya, İlla ki her şehirden vatansever insanım çıkacaktır ve mücadele edecektir. Peki iç güvenlik bozuldu ya, onları yakalamak kimin görevi? Osmanlı jandarmasının. İyi de Osmanlı jandarması kim? Benim kardeşim, mahalleden arkadaşım, akrabam. Bizi bize kırdırtmaya çalışıyorlar. Dertleri bu. Halk ile askerimizi karşı karşıya getiren bir olay bu. Niyet o. Ve esir edilen İtilaf ve Ermeni askerleri serbest, esir edilen Osmanlı askeri savaş suçlusu sayılacak.
Devletler arası eşitlik ilkesi yok. Mütekabiliyet yani karşılıklılık ilkesine uygun davranılmamış. Olması gereken seninki esirse benimki de esir. Sen benim çocukları bırak, biz de sizin çocukları bırakalım. Bu kadar ya. Ama maalesef hani Kutul Amare'de yendik. Halil Kutbaşı on üç binden fazla İngiliz'e esir etti ya. Onları serbest bırakırken bizim çocuklar İngiliz esiri kaldı. Ki İngilizler bunları Mısır'daki El-Beşiri kampına getirip hepsini öldürdü, şehit etti çocuklarımız arkadaşlar. İşte Osmanlı idarecilerin yaptığı hatalar Anadolu insanını telef etmiş maalesef. Ve kapanan cephelerdeki Osmanlı askerleri en yakın İtilaf birliklerine teslim olacak. Buradaki olayda direnişimizin son kırıntılarını yok ediyorlar. Ki en acılarından bir olaydır arkadaşlar. Musul, Mondros imzalarında hala Türk askerinin kontrolündeydi. Ama bu olay sonrası biz maalesef Musul'u da terk ettik. Medine'yi de terk ettik. Böyle direnişimizin son kırıntıları da yok edildi. Ekonomik maddeler. Osmanlı'nın her türlü yeraltı ve yerüstü kaynaklarına el konulacak. Açıkça sömürge olacaksınız. Ama bizdeki kafa ne? Bizi modernleştirecekler beklentisi var. Demir yolları itilaflara verilecek. İşgaller gene kolaylaşır kardeşim. Sen demir yolları dönemin en önemli ulaşım aracı. O dönemde doğru düzgün karayolu yok. Verirsen işgaller iç kesimleri rahat rahat ilerler. Ve Toros tünellerine el konulacak diyorlar. İç Anadolu ile Çukurova bağlantısı koparılıyor arkadaşlar. Bu Toros tünelleri vaktiyle bu Almanlar üç B projesi yaptı ya, Bağdat'a giden demiryolu. Torosları delmişler. Gülek Boğazı, Gülek. Şimdi karayolu da var o demiryoluna paralel olarak da. Sen kalkar orayı da verirsen Güneydoğu ve Çukurova ile İç Anadolu'nun bağlantısını koparırsın. Evet, şöyle baktığımızda haritada görebiliriz birçok işgal bölgesi var. Peki Mondros'un uygulanmasına bir bakalım. Arkadaşlar özellikle yedinci maddeye dayanarak Anadolu'yu işgale başladılar. İlk işgal edilen yer İngilizler tarafından Musul oldu. Musul. İlk işgal edilen yer İngilizler tarafından Musul'dur. Ama Anadolu'da işgal edilen ilk yer neresidir derse Fransızlar tarafından Hatay dört yoldur diyeceğiz. on üç Kasım'dan itibaren de İtilaf Devletleri Donanması İstanbul'u fiilen işgal etti. Ki bu tarih aynı zamanda Mustafa Kemal'in de Halep'ten İstanbul'a geldiği gündür arkadaşlar. İstanbul'da işgal etti. Devamında Karadeniz limanlarımıza girdiler. Fransızlar Hatay, Çukurova ve Güneydoğu'da işgalleri başlattılar. Ayrıca Fransızlar Zonguldak'da işgal ettiler. Zonguldak'ta ne var? E, taş kömürü var tabii ki. Adamların derdi sömürgecilik arkadaşım.
Mondros Ateşkesi'yle kısacası Osmanlı fiilen, bak fiilen bitti. Söz hakkı artık işgalcilerde. Ama ortalıkta bir paşa, ortalıkta bir İstanbul hükümeti varız diye dolanıyorlar. Ama söz hakları yok. Çünkü haberleşme hatlarıyla İstanbul denetim altına alındı. Başkent gitti. Ülke fiilen işgal edildi. Hükümet bağımsız karar alamaz hale geldi ve Mebusan Meclisi de süresiz tatile çıktı. Milli irade tatilde. Evet, hemen bu Mondros'a tepkiler de gecikmedi. Mondros ateşkesine ilk tepki, ilk tepki cemiyetlerdir arkadaşlar. Cemiyetlerdir. Cemiyetler arkadaşlar Mondros'a ilk tepkidir diyoruz. Yararlı ve zararlı diye ikiye ayıracağız. Zararlı olanları da milli varlığa düşman ve azınlıkların kurduğu cemiyetler diye ayıracağız. Önce yararlı olanları bir verelim. Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Adından belli Trakya. Hatta bunlar ilk etapta bir Trakya Cumhuriyeti bile kurmaya niyet etmişler. Niye? Öteki bölgelerden haberleri yok. İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti ki daha sonra ismini Reddilhak diye değiştirdi. İzmir'i savunuyor. Trabzon Müdafaa Hukuk nereyi savunduğu belli. Trabzon Pontus Rumlarına karşı mücadele ediyor ki iki bin altı yılında sormuşlardı. Trabzon kime karşı mücadele eder? Pontus Rum'a karşı. Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk. Bunlar Doğu Anadolu'yu savunuyor. Albayrak, Haset, Lapes gibi gazetelerle milli bilinci uyandırmaya çalışıyorlar. Doğu bölgesinden Türk göçlerini engellemeye çalışıyorlar. Türkler göç ederse sayı üstünlüğü Ermenilere geçer. O zaman Wilson'un self determinasyonu Ermenilerden yana olur propagandasını yapıyorlar. Klikyalılar Adana Çukurova'yı Ermenilere karşı savundu. Bak bunun merkezi İstanbul'dur. Ali Fuat Cebesoy kurmuştur. Bunlar birazcık ayrıntı. Kilikya Çukurova'yı savunur diyoruz. Asri kadınlar yani modern kadınlar özellikle İzmir'in işgalini protesto eden İstanbul mitinglerinde görev almışlardır. Sultanahmet mitingi, Üsküdar Fatih mitingi gibi mitinglerde görev aldılar. Milli Kongre, Darülfünun yani üniversite hocaları tarafından kuruldu. Ulusallığı savundular ve İstanbul mitinglerini düzenlediler. Bunlar Kuvayi Milliye tabirini ilk kullananlardır. Ve kurucusu Doktor Esat Işık Bey olmuştur ki bir rapor yayınlamış. Milli mücadelemizin haklılığını anlatmıştır. Doktor Esat Işık raporu. Kars İslam Şurası. Aslında bu bir kongre arkadaşlar. Cenub-ı Garbi Kafkas Muvakkatı Milliyesi diye uzunca bir örgüt kuruyorlar, bir hükümet kuruyorlar. Ve burada bir Kars İslam Devleti kuruyorlar. Bak böyle bir devletimiz var bizim, iyi mi? Topu topu üç ay yaşadı. üç ay anayasa bile yazdılar. Başkent Kars tabii ki. Ama üç ay sonra, üç ay sonra İngilizler bu hükümeti dağıttı. Hatta bakan ve başbakanlarını Malta'ya sürgün ettiler.
Anadolu Kadınları Müdafaa Hukuk Cemiyeti ya da Vatan Cemiyeti. Arkadaşlar normalde cemiyetlerin kurulmasında Mustafa Kemal'in katkısı yoktur. Ancak bu cemiyet Anadolu Kadınları Müdafaa Vatan ya da Hukuk Cemiyeti Sivas Kongresi sonrası Mustafa Kemal'in isteğiyle Sivas valisi Reşit Bey'in hanımı Melek Hanım'dan rica edilerek kurulmuştur. Çünkü kadınlar Kurtuluş Savaşı'mızın lojistik kısmını halledecektir. Arkadaşlar bu örgütlerin yanı sıra Gizli Karakol Cemiyeti, Milli Müdafaa Grubu dediğimiz Mimmim Grubu ve Hamza Grubu gibi İstanbul'dan Anadolu'ya silah ve subay sevkiyatı yapan gizli örgütlerimiz de var. İşte bu örgütler özellikle İstanbul'daki Üsküdar Özbekler Tekkesi'nden Kastamonu'nun İnebolu ilçesine silah ve subay sevkiyatı yapmışlardır. İnebolu'ya indirilen silahlar, malzemeler ve subaylar İnebolu'dan şöyle bakın Kastamonu, Ilgaz, Çankırı, Ankara'ya doğru gitmişlerdir. İşte bu güzergaha ne isim veriyoruz arkadaşlar? İstiklal Yolu diyoruz. İnebolu, Ilgaz, Küre, Çankırı, Ankara yoluna İstiklal Yolu denilmiştir. Bu İnebolu'nun bu hizmetinden dolayı İnebolu İstiklal Madalyası almıştır ki yıl bin dokuz yüz yirmi dörttür. İstiklal Madalyası olan tek şehrimiz, ilçemiz daha doğrusu, tek ilçemiz İnebolu ilçesi olmuştur. Bu İstiklal Yolu üzerinde malzeme taşıyan kahraman kadınlarımızdan birisi Şerife Bacı'dır. Hatta Kastamonu yakınlarında donarak şehit düşmüştür arkadaşlar. Bu isim de kesinlikle bilmemiz gereken bir isim. Kurtuluş Savaşı kadınlarımız olmasaydı asla kazanılan bir zafer olamazdı. Çünkü lojistik sağlıyorlar. Lojistik olmazsa o savaş kazanılmaz arkadaşlar. Yararlı cemiyetlerin ortak özelliği. Bölgesel olarak kuruldular. Niye? Çünkü haberleşme ağımıza el konuldu. Bak bunların ilk etapta birlik beraberliği yok. Nasıl olsun ki? Haberi mi yok birbirimizden? İşgallere karşı kuruldular. Yani kuruluşlarında milliyetçilik, bağımsızlık duygusu var. Gazeteler çıkararak, mitingler, kongreler düzenleyerek milli direniş bilincini uyandırdılar. Gazeteler çıkardılar, mitingler yaptılar, bir sürü kongrelerimiz var. Azınlık çalışmalarını önlemek için de Wilson ilkelerinden self determinasyonu temel propaganda aracı yaptılar. Neydi self determinasyon? Bulunduğumuz bölgede Rumlar azdır, Türkler çoktur. Doğu Anadolu'da Ermeniler azdır, Türkler çoktur. Her ulus çoğunlukta olduğu bölgede bağımsız olacak diyor ya self determinasyon. Onu ispatlamaya çalıştılar.
Ha, bunların yalnız paşa saltanata karşı bir faaliyetleri yok. Yani bunlarda cumhuriyet, yani milli egemenlik duygusu yok. Bunlar saltanat devrilip de halk yönetimi ortak olsun demiyorlar. Bunların derdi bağımsızlık. Kuruluşlarında Mustafa Kemal'in katkısı yok dedim bak. Ancak Sivas Kongresi sonrası Mustafa Kemal'in liderliğinde hepsi Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştiler. Evet, kurulmalarında Mustafa Kemal'in katkısı yok ama bunları birleştiren lider tabii ki Mustafa Kemal oldu. Bir de istisna söylemiştik. Sivas Kongresi sonrası da Anadolu Kadınları Cemiyeti'ni Mustafa Kemal kurdurtuyor. Türklerin kurduğu zararlı cemiyetler. Bunlar mandacı olanlar. Sulh Selameti Osmani, Teali İslam ki halifeyi savunuyor güya. En çok iç isyanı çıkartanlardır. Medreseciler, işte bu medrese bozuldu dedik ya. Normalde ne olması lazım? Adı İslam'da Birleşme Cemiyeti olan bir cemiyetin en çok bağımsızlığı savunan olması gerekirken manda imayı en çok bunlar savunuyor ve en çok kardeş kanını bunlar döktürüyor. Bu da gösteriyor ki işte medrese medrese olmaktan çıkmış. Dinimizi kullanıyorlar. Kürt Teali Cemiyeti Güneydoğu Anadolu'da A B D mandasını bir Kürt devleti kurmak amaçlı kuruldu. Ve dikkat edin, azınlık cemiyeti değildir Kürt Teali. Türklerin kurduğu zararlı bir cemiyettir. İngilizleri sevenler, İngiliz muhipleri, işte İngiliz mandasını açıktan savunuyorlar. Damat Ferit buraya üye. Wilson ülkeleri Amerikan mandasını savunuyorlar. İlk etapta bazı Osmanlı aydınları buraya üye. İstanbul'un resmen işgali sonrası ama bunlar milli mücadeleye katıldılar. Ki Halide Hanım bunlardan biridir arkadaşlar. Ama Halide Hanım İzmir'in işgali sonrası hemen uyandı. Daha sonra İsmet Paşalar, Fevzi Çakmak gibi isimler de ilk etapta Amerikan mandasına yakınlık duyarlar ama İstanbul'un işgali sonrası onlar da Ankara'ya geçerler. Halide Hanım, Halide Edip Adıvar, Amerikan mandacılığını istemeyi şöyle anlatır. Katlanılabilir bir ızdırap der. Şöyle ki bu insanlar Kurtuluş Savaşı'nın kazanılamayacağını düşünüyorlar. Daha beter oluruz diye düşünüyorlar. Ama zaman içinde manda ve imanında beter bir şey olduğu anlaşılınca bunlar da ya istiklal ya ölüm demek durumunda kalıyorlar. Hürriyet ve İtilaf Fırkası, dönemin iktidar partisi. İttihatçılar gitti ya, meydan bunlara kaldı. En çok dikkat edeceğimiz olay, bilmemiz gereken nasihat heyetleri kurdular. Bunlar bir şehzade liderinde Anadolu'yu şehir şehir dolaşıp aman Kurtuluş Savaşı'na katılmayın, İngilizler, Fransızlar bizim kurtarıcımız olacak diye nasihatlerde bulunuyorlar. Yani kötü bir şey nasihat ediyorlar.
Trabzon ve havalisi ademi merkeziyet. Bunlar da bak. Trabzon'un halkı bile ikiye bölünmüş. Bir yarısı mandacı, bir yarısı Kurtuluş Savaşı diyor. Askeri Nigahban Cemiyeti. Bunlar da genelde emekli subaylar. Emekli subaylardan kurulan Askeri Nigahban Cemiyeti de mandacılığa ne gerek var Kurtuluş Savaşı'na diyen bir ekip. Peki Türklerin kurduğu zararlı cemiyetlerin özelliklerine bir bakalım. Milli mücadeleye karşı çıktılar. Manda ve himayeyi savundular. Böylece ülke bütünlüğünü koruyabileceklerini düşündüler. Ha bak neye dikkat ediyorum? Demek ki Türklerin kurduğu cemiyetler, zararlı cemiyetler bölücü değil. E bölücü değilse bunlar niye zararlı? E, Kurtuluş Savaşı'nı istemediği için zararlı. Manda himayeyi istediği için zararlı. İç isyanlar çıkarttıkları için zararlı. Bunlarda o zaman bağımsızlık, Türklük, milliyetçilik duygusu, şuuru yok. Milli mücadele aleyhinde yayınlar çıkarttılar. İç isyanlar çıkarttılar. Milli bilinci körelttiler. İşte bu yüzden zararlı. Ve tabii ki itiraflarla da işbirliği içindeler. Adı bile İngiliz'i seven cemiyeti. Azınlık. Azınlık deyince benim aklıma kim gelecek? Rum, Ermeni, Yahudi gelecek. Önce Rum cemiyetlerini verelim. Mavrimira, Etnik Eterya, Pontus Rum ve Kordos. Kordos'a Yunan Göçmen Komisyonu da denir. Özelliklerine bakalım Rum cemiyetlerin. Amaçları Megalo İdea. Yani başkenti İstanbul olan Büyük Bizans. Demek ki bunlar bölücü. Bunlar bölücü. Bak bölücü olanlar azınlık cemiyetleri. Kargaşa çıkartarak Mondros'un yedinci maddesine işlerlik kazandırmaya çalışıyorlar. Ne diyordu yedi numaralı madde? Bir bölgede kaos çıkarsa itiraflar oraları işgal edecek. Demek ki bunlar işgalcilerle işbirliği içindeler. Bölgelerinde sayıca Rumların çok olduğunu ispatlamaya çalıştılar. Yani propaganda aracı olarak Wilson ilkelerini kullandılar. Ha, bizim milli cemiyetler ile azınlık cemiyetlerinin ortak yönü işte bu. Bizimkiler hayır Türkler çok diyor. Bunlar hayır Rumlar ya da Ermeni ise Ermeniler çok diyor. İşte o self determinasyonu savunma noktasında azınlık cemiyetleri bizim milli cemiyetlerin ortak bir boyutu var. Ve tabii ki bunlar itiraflar tarafından desteklendiler. Ermeni cemiyetleri. Ermeniler Taşnak Sutyon, Hınçak, diğeri Zaven Efendi ve Ermeni intikam alayları Çukurova'da faaliyet yaptılar. Özellikle şu Ermeni intikam alayları arkadaşlar. Hani Talat Paşalar Kafkasya cephesindeki sıkıntıdan dolayı Suriye'ye sürgün ettilerdi ya. Onlardan kurulmuş bir birliktir. Fransızlar kuruvermiştir bunu. Bunlar kapatıldıydı. Mondros sonrası bak yeniden açıldılar. Bunların derdi de şu. Amaçları Doğu Anadolu ve Çukurova'yı da kapsayan bir Ermenistan devleti. Yani bölücü bunlar.
Bölgelerinde Ermenilerin sayıca çok olduğunu ispatlamışlar. Yani yine propagandacılık aynı Rumlar gibi, bizim milli cemiyetler gibi self determinasyonu savundular. Kargaşa çıkartarak Mondros'un yedi ve yirmi dört nolu maddesini işlerlik kazandırmaya çalıştılar ve İtilaflar tarafından desteklendiler tabii ki. Son olarak Yahudileri bir görelim. Alyans İsrail zaten var. Adından belli ve Makkabi. Bu ikisinin derdi şu. Yahudilerin derdi şu. Yahudiler Anadolu'da sayıca çok azdırlar. Bu yüzden bunlar Anadolu'da devlet kurmak yerine sadece daha fazla hak, hukuk için, imtiyaz için çaba harcadılar diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi birkaç soruyla teyit edelim. Ne gibi sorular gelebilir? Arkadaşlar, cemiyetlerin özellikleri verilip hangi cemiyet olduğu bir soru kalıbımız. Bunun yanı sıra hangileri milli mücadeleye destek olan örgütlerdendir? Yani yararlı olanları sordum. Teali İslam zararlı, Klikyalılar iyi, Mavrimira zaten Rum, Taşnak Ermeni, Makkabi Yahudi. Bu sorumuzun cevabı sadece iki oldu. Yukarıdakilerden hangileri manda ve himaye düşüncesini savundu? Aslında neyi soruyorum? Hangisi Türklerin kurduğu zararlı bir cemiyet? Teali İslam Türklerin kurduğu zararlı cemiyet. Ötekilerde bir şey yok. Bunun cevabı da yalnızca bir. Üçüncü sorum ne diyor? Yukarıdakilerden hangisi Rumların kurduğu? Ha, Rum mu, Ermeni mi, Yahudi mi? Bu Türklerin zararlı. Bu bizim yararlı. Mavrimira Rum. Taşnak Ermeni, Makkabi de Yahudi. O zaman üç numara sorumuzun cevabı da Mavrimira, yani üç oldu arkadaşlar. Evet, cemiyetler bölgelerini savuna dursun. Bir sonraki videoda Paris Barış Konferansı'na gideceğiz ve orada yenilenleri nasıl paylaştıklarını konuşacağız arkadaşlar.